Koronavirüs salgını nedeniyle 1,5 yıl ara verilen yüz yüze eğitim pazartesi günü başladı. Ancak muhalefet ve eğitimciler yeni eğitim öğretim yılı için alınan tedbirlerin göstermelik olduğunu söylüyor. Yurt genelindeki okulların tamamına yakınını pandemi sürecine hazır olmadığı ifade ediliyor.
Okullarımızda ihtiyaç duyulan maske, dezenfektan ve temizlik malzemeleri ihtiyaçları ile ilgili de tüm okullarımıza, tüm illerimize ihtiyaçlarını gönderdik.
Efendim maske dağıttık. 1200 öğrenci mevcutlu bir okula 4 paket maske göndermişler. Bunu da bu meseleyi hallettik diye konuşabiliyorlar. 4 paket maskede 400 tane maske olur. Okulda sadece 1200 öğrenci var.
Muhalefet yeni eğitim öğretim yılına Milli Eğitim Bakanlığı'nın duyurduğunun aksine çok büyük eksikliklerle başlandığını vurguluyor.
Okullarımızın %97'si, yani 55 bin okulun 53 bini pandemi koşullarına uygun eğitim öğretime başlayamıyor. 107 bin öğretmen eksik. Ne var? 43 bin en az. 43 bin derslik eksik. 101 bin temizlik görevlisi, destek personeli eksik.
Eğitimciler de 1,5 yıllık pandemi deneyimine rağmen iktidarın bu konuda hiçbir tedbir almadığı görüşünde.
Okullarımızda ciddi anlamda hijyen malzemesi sorunu olduğunu ve bu hijyen malzemelerini kullanılacak kadrolu yardımcı personelimizin olmadığını görüyoruz. Kadrolu yardımcı personel olmayınca okul idarelerimiz İşkur üzerinden personel ihtiyacını gidermeye çalışmakta. Ancak bu personel taleplerinin de Ekim ayından önce giderilemeyeceği, resmileşemeyeceği anlaşılmaktadır.
Eğitim-İş Genel Başkanı Kadem Özbay, kalabalık sınıfların büyük sorun yarattığına işaret etti.
Bir an önce derslik sayısının arttırılmasını, kadrolu öğretmen ataması, kadrolu personel ataması ve sınıfların seyreltilmesi anlamında en azından ivedilikle bu tedbirlerin alınmasını bekliyoruz.